Rainbow Six Mobile bugün kapanıyor. Ona artık veda ediyoruz arkadaşlar. Bunu da postalıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, tabii ki bu sadece kapalı alfası sona eriyor arkadaşlar. Artık yeni bir beta mı gelir, test mi gelir, herkese açık mı gelir, yoksa yine kapalı bir beta mı gelir bilmiyoruz. Veya tam sürüm ne zaman çıkacak onu da bilmiyoruz arkadaşlar ama bugün son kez bu oyunu oynayıp sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki dört K kalitesinde. Bu arada arkadaşlar tabii ki teşekkürler butonumuz açıldı biliyorsunuz. En son Berat Küçük Yılmaz destek olmuştu. Ona da kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda teşekkürler butonunu kullanarak sizler de destek olursanız isimlerinizi videolarımızda göstereceğiz. Ve beğenileri de unutmazsak sevinirim. Ve play diyorum arkadaşlar. Direkt bir oyuna katılacağım. Bakalım ne olacak. Ve oynamaya başlayalım. Evet, Rainbow Six Mobile başlıyor. Evet, ilk karakteri ben seçiyorum herhalde. Neyi seçeyim? Şu iyi midir? Tamam. Bunu seç ya. Bir bilet verdik. Bu karakteri seçtim. Bandit herhalde arkadaşlar. Tamam, Bandit. Bandit'i seçtim. Adamın tipi bana benziyor gibi lan. Sakallar makallar. Tamam, bende biraz beyazlar var ama adamın tipi bana benzemiyor mu lan? <laughs> Başladık.
Round the bomb sites. We don't want any wet blankets ruining our fireworks.
Defansız. Oğlum. Ha, defans. Tamam. Tamam tamam defans. Bir dakika. Şimdi.
Não recua ante a adversidade.
Bu ara, bunda kayma yoktu değil mi lan? Şuraları bir kapatalım arkadaşlar. Hemen şuralara bir bariyerlerimizi örelim. Okey. Bu arada biraz sesimizi kısalım. Tamam. Heh, tamam. Kendi sesim yoksa zor duyacağım. Tamam. Oyunun sesinden kendi sesimi duyamayabilirim. Buraları da kapatabiliyor muyum? Kapatabiliyorum. Kapat baba.
Ten seconds rem- The enemy has found one of our bombs.
Ulan bomba burada mı acaba? Bir dakika, bomba, tamam, bombayı buraya şey. Tamam. Bomba diyorum ben, o neyse işte artık.
Defend both bomb sites and discourage anyone with a defuser.
Arkadaşlar şuraya yelek, yelek attı mı bunlar? Tamam, diffuse. Oğlum yelek nerede, yelek yelek? Yelek nerede? Yelek atan olmadı mı? Yeleği ben atmıyorum değil mi? Şuraya, buraya örmüşler zaten. Ben de şuraya bir tane daha öreyim. Tamam. Oğlum kat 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 kat. Geç kalma. Katsana lan. Oğlum. Aa, katamadık mı? Niye? Ben bundan niye katamadım buraya? Buraya katılmıyor mu yoksa?
Set barbed wire.
Ha, koyuldu. Allah, bizimkiler gidiyor. Allah, iki kişi düştü. Kaldır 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 kaldır. Allah, kurtaramadım. Kurtaramadım. Yapacak bir şey yok. Kurtarmayı denedim. Aha, bir kişi daha gitti. Oğlum bok yoluna gidiyorsunuz ya. Hayır hayır hayır, silaha geç.
Enemies dropped the defuser.
Hostiles found. Swapping mag.
Tamam. Biri gitti. Biri G G. Buradan gelen var. Bunu nereye koyuyoruz ya?
Device placed.
Sağdan soldan gelen var. Oğlum nasıl düşüyorsun ya?
Down to the last operator. Just one hostile remaining.
Nice.
Enemy team eliminated.
O da gitti. Nice.
Bask in the glow of victory.
Yes. Tek başıma bütün takımı aldım lan.
You've earned it.
Tek başıma bütün takımı yedim. Güzel. Von oldu. Von von. Güzel. Şimdi atağa geçeceğiz tabii ki. Ulan çay çek diyeceğim ama buz gibi oldu çay ya. Evet, beni izliyorsunuz şu anda. Bu bir tane enayi gitti. Bir enayiyi götürdük. Bir tane götürdüğümüzü izleyebildik. Round iki arkadaşlar.
Them.
Evet, girdik şimdi. Arkadaşlar drone'umuzu kullanıyoruz. Bizimkiler nerede? <laughs> Bizimkiler burada. Oğlum ne yapıyorsunuz? P U B G mi oynuyorsunuz lan? P U B G gençliği. P U B G gençliği P U B G oynuyor. Şşş. Lan ne yapıyorsunuz telefonlarla? Oğlum şu telefonlarla oynamayın, okulunuza gidin. Şöyle bir gidelim.
We found a bomb.
Şuradan bir atlatabilir miyim?
You've got ten more seconds.
Oğlum süre bitti ya. Adamları bulamayacağız. Neredesiniz lan?
Enemy bombs are armed. Defuse them ASAP.
Bulamadım. Gidelim.
Enemy operator spotted.
Oğlum bizimkiler gitti lan. Lan tek kaldım gene. Bizimkiler kaçtı. Oğlum şu koşma animasyonlar falan sanki biraz garip değil mi ya? Grafikleri de çok iyi değil. Tamam, alfa anlayış gösterebiliriz. Ama bir iyileşin lan artık, iyileştirin şunları. Oğlum bizimkiler ölmeyin lan. Allah, hepsi gidiyor.
I found one.
Defuser's been dropped.
Allah. Gel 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 enayi.
Hold on. I got you.
Öleceğim. Oğlum seni kaldırayım derken ben öldüm ya. Keşke kaldırmasaydık.
Only one friendly remaining.
O da sürünmüyor ki, geri gelsene gerizekalı, seni kaldırayım ya. Oğlum sürünmüyor, aynı yerde bekliyor ya. Bir sürünse merdivenden aşağı kaldıracağım ama. Al işte bu eli kaybettik gibi. Oo iyi lan, helal olsun. Helal olsun dayı oğlum. Lan vur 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 vur, güzel. Aferin. Bu eli verme. Oha kendini kör etti lan enayi. <laughs> Kendini kör etti. Oğlum kaybetmeyin, şu eli verme. Bak gene kendine flash attın.
We've been wiped out.
Arkasından geldi lan oğlum ya. Defeat olduk ya, olacak iş mi? Neyse bir el daha uzadı arkadaşlar oyun. Tamam, defanssız. Güzel. Kitle abi şuraları. Kitle örün abi. Lan oğlum bir şey öremiyor muyum ben? Niye az önce çıkmadı? Tamam, bunu buraya ördük. Güzel, tamam.
Fortified wall!
Şurayı öremiyor muyum?
Enemies located one of our bombs.
Tamam, burayı da örebiliyorum. Güzel.
Wall fortified!
Yelek zırh. Yelek bırakmış. Gidim alayım hemen. Hemen alayım. Hemen hemen hemen. Hemen alıyorum. Neredesin? Aferin.
Ten seconds of prep time left.
Sana da bu yakışır. Tamam, yeleğimizi giyindik. Şuraya ben bir e, bir şey örmem lazım. Oğlum araç maraç şeyler geliyor.
Activated device.
Defend both bomb sites and discourage anyone with a defuser.
Nerede lan? Şuraya da ben bir tane bir şey öreyim. Elektrik mu veriyorsun?
Position device.
Ne anlamadım ben bunu da. Şuraya da örebiliyor muyuz? Yok. Tamam. Bilmiyorum, emin değilim. Ne yaptığım konusunda çok fikrim yok. Gelen var.
Barbed wire ready. Loading new mag.
Buradan gelen olursa diye şöyle. Bizimki gidecek. Oğlum lan savunun oğlum, nereye gidiyorsunuz? Ne, yukarıda mı? Yukarıda. Oğlum adam yukarıdan sıktı lan. Allah. Sıçtık baba. Sıçtık. Oğlum herkes yukarıdan vurdu adam.
Hostiles located.
Adam konum değiştirdi mi acaba? Bu tarafta.
One hostile left. sixty seconds remaining.
Burada bir yerde.
We're in the home stretch. Enemy team eliminated.
Nice.
Bask in the glow of victory.
Nice. İşte bu kadar.
You've earned it.
Alırım aklını senin. Abi bu defanssız kalkıp millet gidiyor saldırıya, rush'a kalkıyor. Oğlum salak mısınız?
Match is ours, and what a match it was.
Defans adam bombanın olduğu yerde bekler.
I'll have to compliment Miss Harper on her team's performance.
Taktiksel oynamak lazım. Böyle bekleyeceksiniz. Ses kasacaksınız. Rainbow Six böyle oynanır. Yani P U B G Mobile gibi rush'a kalkılmaz ki.
Evet. Bu kim gösteriyor ulan? Beni göstersen oğlum, taktiksel oynadık. Bak orada ne güzel adam da aldık. Neyse arkadaşlar. Evet işte yani Rainbow Six Mobile en azından sizlere bir şekilde son kez gameplay olarak göstermiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. M V P oldum. Sakallı. İşlediğim bu mu lan? Sakallı. <laughs> M V P'yi de olduk arkadaşlar. Bakalım kaç leş almışız. altı leş almışız. Oo, rakipte dokuz leş alan var. Muhtemelen son öldürdüğüm o dokuz leş alan kişi son öldürdüğüm kişidir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Videodan bakarsınız arkadaşlar. Yazmıştır orada öldürdüğüm isim. Her neyse. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.